Yılbaşı gecesi hangi renk giyilmeli? Yılbaşı gecesi, yeni bir başlangıcın kapılarını aralarken, şıklık ve stilin buluştuğu bir gece. Bu özel gecede hangi renkle parlayacağınıza karar vermek zor olabilir. Kırmızı mı, zümrüt yeşili mi, yoksa klasik siyah mı? Her renk, farklı bir enerji ve tarzı temsil eder. Yılbaşı gecesinin büyüsüne uygun, unutulmaz bir görünüm yaratmak için doğru renk seçiminin önemi büyük. İşte size ilham verecek renk önerileri ve kombinasyon fikirleri. Birinci kırmızı, tutkunun ve enerjinin rengi. Kırmızı, yılbaşı gecesinin sembolik rengi olarak öne çıkar. Hem tutkulu hem de enerjik bir hava yaratmak isteyenler için kırmızı elbiseler mükemmel bir tercihtir. Parlak tonlardaki kırmızı, yeni yılın heyecanını yansıtırken, koyu kırmızılar sofistike bir hava katar. Işıltılı veya saten kumaştan, uzun kollu veya omuz detaylı kırmızı bir elbise tercih edebilirsiniz. Altın detaylı takılar kırmızı ile harika bir uyum sağlar. İnce bilezikler ve taşlı küpelerle görünümünüzü tamamlayabilirsiniz. Nude veya siyah stiletto ayakkabılar kırmızı elbiseyle dengeli bir görünüm yaratır. İkinci zümrüt yeşil, zarafetin ve doğanın tonu. Zümrüt yeşil, yılbaşı gecesine hem zarif hem de sofistike bir hava katar. Doğanın taze enerjisini yansıtan bu renk, her cilt tonuna uyum sağlamasıyla çok yönlü bir seçenektir. Özellikle altın ve gümüş aksesuarlarla birleştiğinde etkileyici bir stil yaratır. Kadife veya payetli kumaşlardan yapılmış bir zümrüt yeşil elbise seçebilirsiniz. Özellikle V yaka kesimler bu renkle çok şık durur. Gümüş detaylı bir el çantası ve taşlı küpelerle stilinizi tamamlayabilirsiniz. Metalik veya nude tonlarda topuklu ayakkabılar bu renkle mükemmel uyum sağlar. Üçüncü lacivert, derinlik ve asalet. Lacivert, yılbaşı gecesinin şıklığını vurgulayan sofistike bir renktir. Siyahın alternatifi olarak değerlendirilebilecek lacivert, hem zarif hem de göz alıcı bir seçenek sunar. Bu renk, özellikle minimalist şıklığı sevenler için idealdir. Dökümlü kumaşlardan yapılmış, uzun ve yırtmaçlı bir lacivert elbise tercih edebilirsiniz. Düşük omuzlu veya sırt detaylı modeller bu renk için harikadır. İnci detaylı bir kolye veya zarif bir bileklik lacivert elbiseyle uyumlu bir görünüm yaratır. Siyah veya gümüş tonlarda stiletto ayakkabılar kombininizi tamamlar. Dördüncü siyah, zamansız ve şık. Siyah, yılbaşı gecesinde tercih edilebilecek en zamansız ve güvenilir renklerden biridir. Hem sade hem de çarpıcı bir görünüm sunan siyah elbiseler, farklı aksesuarlarla kişiselleştirilebilir. Siyah, hemen her ortamda asil ve etkileyici bir duruş sergiler. Dantel detaylı veya payetli siyah bir elbise, yılbaşı gecesi için harika bir seçimdir. Uzun kollu veya mini modellerle modern bir tarz yaratabilirsiniz. Altın veya gümüş aksesuarlarla kombininizi zenginleştirebilirsiniz. Büyük taşlı küpeler ve parlak bir el çantası dikkat çekici bir hava katar. Siyah stiletto veya taş detaylı ayakkabılar siyah elbiseyi tamamlar. Hangi renk sizi yansıtıyor? Yılbaşı gecesi için seçeceğiniz renk, hem stilinizi hem de kişiliğinizi yansıtmalıdır. İşte bu renklerin öne çıkan özellikleri: kırmızı, cesur, tutkulu ve enerjik bir hava yaratır. Zümrüt yeşil, zarafet ve sofistike bir görünüm sunar. Lacivert, Asil ve sofistike bir duruş sergiler. Siyah, zamansız bir şıklık ve güvenilir bir seçenek. Renk kombinasyonları, tek bir renk yerine farklı renkleri bir arada kullanarak daha çarpıcı kombinler yaratılabilir. Örneğin, kırmızı bir elbise üzerine zümrüt yeşil bir ceket veya siyah bir etek üzerine kırmızı bir bluz kombinlenebilir. Yılbaşı gecesi, yeni bir yılı kutlamanın heyecanını stilinizle buluşturmak için harika bir fırsattır. Renklerinizi doğru aksesuarlarla tamamlayarak unutulmaz bir görünüm elde edebilirsiniz. Unutmayın, yeni yıl şıklığınıza yansıyan bir ışıltı ile daha da unutulmaz olur.